Merhaba arkadaşlar. Ray Kurzweil'in İnsanlık 2.0'ın 4. bölümünü, İnsan Zekası Yazılımının Geliştirilmesi, İnsan Beyninin Ters Mühendislik Uygulaması. Bundan bahsedeceğiz. Ray Kurzweil bu bölüme başlarken Lloyd Watts'tan bir alıntıyla başlar. Watts, dönüm noktasındayız ve gelecek 20 yılda beynin işlevlerini kayda değer biçimde anlayıp formüle edeceğimize inanmak için güçlü nedenlerimiz var der. Gelecek 20 yıl dediğine göre bu 2024 gibi olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Yani yakın bir zamanda bu dediğine ulaşacaklarını iddia ediyorlar. Ardından J.G. Taylor ve Anders Sandberg'in beyinle ilgili ifadelerine değinerek devam eder. Bu bölüm kendi içerisinde 10 kısımdan oluşur. Bu kısımları sırayla vermek istiyorum. Birinci kısım, beyinde ters mühendislik uygulamasına genel bakış. İnsan zekası ile bir bilgisayarın hızı, kesinliği ve bellek paylaşımının birleşimi müthiş olacaktır diye başlar. Ve bu görkemli birleşmenin kilit yararlarından biri kendimizle ilgili kavrayışımıza getireceği kesinlik olacaktır diye devam eder. Özellikle ters mühendislikten söz eder. İkinci kısım ise yeni beyin görüntüleme ve modelleme, beyin nasıl çalıştığını anlamak için içine bakmak lazım diye bir bölüm olarak ifade eder. Araştırmacılar yaptıkları modelleme çalışmaları ile simülasyonlar onu anlamaya çalışmaktadırlar diye devam eder. Nanobot çağına geldiğimizde ki 15 içinde olacaktır, onu içeriden incelememiz mümkün olacaktır der ve İnsan beyni ne kadar kompleks olsa da biz bugün onun üstesinden gelebilecek düzeyde bu kısmı bitirir. Üçüncü kısma gelince beynin yazılımı bölümüdür bu kısım. Özellikle tekillik, singularity beklentisinin temelinde yatan asıl varsayımlardan biri biyolojik olmayan taşıyıcı ortamların taklidinin yapılabileceğine olan inançtır der. Bilgisayar bir kez insan zeka seviyesine ulaştığında ister istemez daha ilerisine sıçrayacaktır der. Örneğin der, biz bir dil öğrendiğimizde o dili başkasına anlatmak için çok uzun süreye ihtiyaç duyarız. Ancak bilgisayarın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Birkaç saniye içerisinde o dille ilgili tüm öğrendiklerini başka bir bilgisayara aktarabilir der. Biz eğer bir kitap okumuşsak bu kitaptaki bilgileri başkasına anlatmamız da ya da o kişinin o kitabı tekrar kendi başına anlaması da uzun sürecek şeylerdir. Buna karşılık bilgisayar çok kolay bir şekilde hafızasına aktardığınız, dijital ortama aktardığınız bir bilgiyi binlerce bilgisayara aynı anda belki birkaç saniye içerisinde, belki birkaç dakika içerisinde rahatlıkla aktarabilir. İşte makinaların insanlara üstünlüğü budur der. Makinalar artık konuşan sesi algılayabilmekte, fotoğrafı tanıyabilmekte ve bunu kendi ihtiyaç duyduğu şekilde yapabildiği gibi başka ihtiyaç duyan makinaları da saniyeler içerisinde ne kadar uzak olursa olsun, binlerce kilometre bile uzakta olsa hemen aktarabilmekte olduğunu, böyle bir özelliğin insan zekasının hiçbir zaman ulaşamayacağı bir seviye olduğundan bahseder. Dördüncü kısıma gelince beynin analitik modellemesi ve Nanomorfik modellemesi diye bir kısımdan söz eder. İnsan zekası ile yapay zeka arasında fark en iyi satranç problemlerini çözme biçimleriyle örneklendirilebilir diye ifade eder. İnsan zekası örüntüler kurar ve onu tanımlayarak problemi çözerken der Ray Kurzweil, makine zekası olası hamleler ve karşı hamlelerle ilgili kocaman bir mantık ağacı kurarak problemi çözer. Mantık ağacı kurar ve kurduğu mantık ağacında yapılacak, kendi yapacağı ve rakibinin yapacağı tüm hamleler yer alır. Bunlar içerisinde ağacı budar ve en iyi hamlelere ulaşmak için elinden geleni yapar. Böylece insan zekası, işte meşhur o Deep Blue satranç Garry Kasparov'u çok kısa sürede yenmişti. Ona atıfta bulunarak böyle bir şeyin bilgisayar tarafından çok kolay bir şekilde yapılabildiğini ifade eder. Bu nedenle der, zeka yazılımının başarılması için insan zekasının çalışma sistematiğinin en iyi planının çıkarılması kaçınılmaz bir zarurettir diye bu bölümü bitirir. Ardından 5. kısıma gelir ki bu kısım beyin ne kadar karmaşıktır sorusuyla başlar. Bir insan beyninin içerdiği bilgi 1 milyar kere milyar dolayında alan gerektirecek olsa da beynin tasarımı oldukça sıkıştırılmış, genomun tamamı 800 milyon bitten oluşsa da bunun yalnızca 30 milyon bitlik özgün kısmı kullanılmaktadır. Bu da Microsoft programı kadar düşük bir alana karşılık gelmektedir der. Beynin çalışma hızı ters mühendislik çalışmasıyla nöromorfik yöntemle simüle edilmekte ve ortaya beynin çalışma prensibinin modellenmesi çıkarılmaktadır diye bu kısmı da bitirir. Ardından 6. kısıma başlar ki 6. kısma beynin modellemesi nasıldır diye sorar. Bu kısımda çağdaş sinir bilimde beyin taramaları sonucunda beyin modellemesi, nöron bağlantı modelleri ve psikofiziksel deneyler dahil farklı kaynaklardan gelişmektedir diye başlar ve soğanı soyma diye bir bölümle devam eder. Nedir bu soğanı soyma? Beyin kendiliğinden birleşen kaotik holografik süreçleri analog karma yöntemlerle kullanarak sürdürür ve biz bunu akıllı makinelere aktarıp zeki unsurlar üretebiliriz der. Bu bölümü bitirdikten sonra 7. kısıma insan beyni bilgisayardan farklı mı sorusuyla başlar. Bilgisayarlar der dijital yapıya sahiptir ve çok hızlıdırlar. İnsan beyni ise hem dijital, dijital burada sayısal, hem de analog yöntemler birleştirir. Bu bölüm kendi içerisinde 13 basamaktan söz eder. Der ki birinci basamak, beyin bir nesneyi 150 milisaniyede tanırken bilgisayar onun milyarlarca katı hızla tanır. Yani bilgisayarla beynin kıyaslamasını burada yapmaktadır. İkinci olarak der ki beyin bilgiyi yavaş işler, bilgisayar çok hızlı işler. Üçüncü olarak doğrusal ve sayısal olarak birleştirir ama hızı düşüktür. Bilgisayar ise onun milyarlarca katı hızlı bir işlemi dijital olarak yapabilir der. Dördüncü bölümde beyin bilgileri rastgele depolar, bilgisayar bir sisteme göre depolar. Beşinci karşılaştırma, beyin kendinde olan özellikleri kullanır, bilgisayar ise yeni özellikleri kullanır der. Altıncı madde, beyin mükemmel değildir, bilgisayarların yeterince iyi olması durumunda onu geçebilmesi mümkün olacaktır der. Yedinci madde, beyin kendiyle çelişir, bilgisayar ise çelişmez bir yapıya sahiptir der. Sekizinci madde de beyin gelişerek değişir, bilgisayar da gelişerek ve yeni öğrenimlerle değişir der. Burada ortak bir özellik olduğunu söyler. Dokuzuncu madde, beyin de bilgisayarda örüntü kullanır der. 10. madde, beyin holografiktir, bilgisayar örüntü tanıma işlemini kullanır. 11. maddede beyin sık bağlantılıdır, bilgisayarlar ise internet sayesinde bu sıklığa yaklaşmışlardır der. 12. madde, beyin bölgesel mimariye, bilgisayar genel mimariye sahiptir. 13. maddede beynin bir bölgesinin tasarımı kolaydır ama nöronun tasarımı çok zordur der. Bilgisayarın tasarımı ise kolaydır her anlamda, her bakımdan der. Bu bölümü, bu kısmı kendi düşüncemizi anlamaya çalışmak, araştırmaların ivmelenen hızı diye bir yazıya yer verir. Bu yazı beynin içine bakmak adlı Steven Black'ın yazısıyla biter. Ardından 8. kısma gelir. Yeni beyin tarama araçları der. Bu bölümde optik görüntüleme yöntemi, gelişen çözünürlük, nanobotlar ile nanovaziv tarama yöntemi, insan beynine bilgi yüklemeden bahseder bu 8. kısımda. Ardından 9. kısma gelir. Beynin modellerinin oluşturulması kısmıdır bu kısım. Beyin modellerinin çalışması uzun süredir yapılmakta olduğundan bahseder ve modelleme karmaşık ama bir sinapsın matematiksel tanımından daha basittir der ve bazı zorlukların doğal olduğunu, zira aklın bizim kolay anlayabileceğimiz kadar basit olması durumunda bizim o basitliği anlayamayacak kadar basit beyne sahip olmamız anlamına geleceğini, o nedenle anlamakta zorluk çekiyor olmamızın beynimizin kompleks yapısından kaynaklandığından bahseder. Bu kısımda modelleme türleri olarak 12 ayrı modelleme türü kullanır. Bunlar birinci modelleme türü nöron altı modelleme, sinapslar ve omurgalar bölümünde yer alır der. Nöron modellemeleri ikinci bölüm olarak ifade eder. Üçüncü olarak elektronik nöronlar, dördüncü olarak beyin plastisitesi, beşinci beyin bölgelerinin modellemesi, altıncı nöromorfik modelleme beyincik, yedinci madde olarak Watts işleme bölge modelleri, sekizinci görme modellemesi, dokuzuncu yapay hipokampüs ve olivoserebeller bölge modellemesi diye ifade eder. 10. maddede taklit, öngörü, duygu modellemesi, 11. madde beyin ile makine arasında arayüz oluşturma modellemesi ve 12. madde beyinde ters mühendislik işleminin ivmelenmesi diye ifade eder. Bu bölüme O. Wilson, Homo sapiens yakın bir zamanda tam özgürlüğüne kavuşacak ve bizi ortaya çıkaran gücü devreden çıkaracaktır sözüyle başlar. Yani aslında söylemeye çalıştığı şey, Homo sapiens yakında öyle bir noktaya, bir seviyeye ulaşacaktır ki Allah'ı ortadan kaldıracaktır. Hani daha önce Friedrich Nietzsche'nin Tanrı'yı öldürdük ifadesiyle Tanrı bitti, bilim onun yerini aldı, din bitti, bilim onun yerini aldı ifadesinin Bir versiyonudur bu ifade. 10. kısıma geldiğimiz zaman insan zekasının ölçeklenirliği nasıldır diye sorar ve onun cevabı olarak insanın herhangi bir şeyi anlamasının herhangi bir sınırının olmadığı ters mühendislik yöntemiyle anlaşılmıştır der. 11. madde, insan beynine bilgi yüklenebilir mi diye sorar ve der ki insan beynine bilgi yükleme için 10 üzeri 19 CPS ve 10 üzeri 18 bitlik bellek gerektiğinden söz eder. Bu başarıldığında makinelerin Turing testini geçebileceğini söyler ve böyle yapıldığı takdirde de insan beynine de bilgi yüklemenin mümkün olabileceğini, hatta insan beynindeki bilginin de makinelere yüklemenin mümkün olabileceğinden söz eder. Peki nedir Turing testi? İnsan ve makine birbirini görmeden sohbet eder ve hangisinin makine olduğu anlaşılmayacağı noktaya makinelerin gelmesini ölçen bir test olarak ifade edebiliriz Turing testini. Bu bölümün sonunda Sigmund Freud ile yaptığı da sözde bir mülakatla bitirir Ray Kurzweil İnsan 2.0 kitabının 4. bölümünde. 5. bölümde örtüşen GNR 3 devrim bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.